Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün çok lezzetli bir kahvaltılık tarifiyle karşınızdayız. Tabii bunu isterseniz hani kahvaltı dışındaki ara öğünlerde de atıştırmalık olarak da hazırlayabilirsiniz. İlk önce evde bulunan herhangi bir ekmeği, ben çavdar ekmeği kullandım ama evinizde hangi ekmek varsa onu kullanabilirsiniz. Hatta biraz bayatlamış bile olsa yine de kullanabilirsiniz. Ekmekleri ince ince doğradık. Ve doğradığımız ekmekleri yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye diziyoruz. Ve her bir ekmek diliminin üzerine bir miktar tereyağı koyuyorum. Ben tereyağını yeni buzluktan çıkardığım için birer parça şeklinde koyuyorum ama daha sonra biraz erimiş olacaklar ben harcı hazırlayana kadar. Sonrasında süreceğim ekmeklerimin üzerine. Tabi isterseniz hani sıvı yağ da kullanabilirsiniz ama tereyağı biraz lezzet veriyor. Bu şekilde biraz bekletiyorum. O arada da üzerine koyacağım harcı hazırlıyorum. Peyniri güzelce eziyoruz ilk başta. Değişik çeşitlerde peynir kullanılabilir bunun için. Ben salamura peynir kullandım. Biraz sert bir peynir, fırında da lezzetli oluyor. Öncelikle çatalla eziyoruz. Ezdikten, ufaladıktan sonra da şimdi baharatlarını ekleyebiliriz. Baharat olarak ben toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı karabiber ve 2 tatlı kaşığı susam kullanıyorum. Bir de 2 tatlı kaşığı dolusu da kuru nane. Kuru nane bu tarifi gerçekten lezzet katan bir baharat. Güzelce ne karıştırıyorum baharatlarımı. Zerdeçalı genelde birçok yemekte kullanmayı tercih ediyorum. Biliyorsunuz antienflamatuar özelliği var. Ve bu tarifte de gerçekten zerdeçal da güzel gidiyor. Daha sonra bu karışıma bir de maydanoz ekleyeceğim. Maydanozu ben yaklaşık 3'te 1 demet olarak doğradım. Şimdi karışımımıza ekliyoruz. Maydanozu da ekleyip karıştırdıktan sonra artık yumurta kısmına geçebiliriz. 3 tane yumurtayı kırıyoruz karışımımızın üzerine. O arada da tereyağlarım erimiş, onları ekmeklerin üzerine güzelce dağıtıyorum. Ve şimdi yumurtalarımı da kırıp artık ekmeklerin üzerine sürebilirim karışımımı.
3 tane yumurtayı da kırdık. Güzelce karıştırıyoruz. Ve şimdi ekmeklerin üzerine paylaştırıyoruz bu harcı. Dediğim gibi ekmeğinizin bayat olmasının bir önemi yok. Zaten yağlı ve bu karışım sayesinde oldukça lezzetli hale geliyorlar. Taze de bayat da ekmek kullanabilirsiniz. Güzelce yayıyoruz üzerine. <clears throat> Tabii bir miktar sıvı yağ da bu harcın içerisine eklenebilir. Bu daha kolay sürülmesini sağlar ekmeklerin üzerine. Ve daha önceden 190 derecede ısıttığım fırının üstüne doğru olan bir rafa yerleştiriyorum. 15 dakika üst rafta pişmesi yeterlidir. Gördüğünüz gibi çok güzel altın sarısı bir renk aldı ekmekler. Bayılacaksınız bu ekmeklere. Evet, çocuklarınız da çok sevecektir. Çayın yanına çok güzel, pratik gördüğünüz gibi ve tamamen böyle peynir, kalsiyum deposu bir şekilde çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Afiyet olsun. Evet, hoşça kalın. Bizlerle kalın.